Annem dedi ilk yolu göster. Buradan geçiyor yolumuz. Böyle. İşte şurada bitiyor. Buraya da amcamlar ev yapıyor. Selim götürme teyzem düşer. Buradan böyle. Şuradan göstereyim. Buradan böyle gidiyor işte bizim bahçemizin yarısı gidiyor. Burası böyle. Yok. Şuradaki küsbeleğin orada bitiyor. Anne. <laughs> Ben orada başlatmıştım ama.
Arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar geldiniz. Ben tutuyor musun?
Evet.
Benim gördüğünüz gibi açık yukarı kaldır.
Ay gözüküyorsun sen.
Benim şuram naneydi. Şu taraf naneydi. Şura maydanozdu. Gördüğünüz gibi çimlendi. Şurada soğan sarımsak dikecektik. Sarımsağım soğanım bayağı geç kaldı. Buradan yol geçecek diye araçlarımızı şunları çıkarmıştık. Şunlar Nursey'in ayağının biraz ötesindeydi.
Şuradaydı.
Şuradaydı. Şöyle tekrardan oğlum bir yandan oradan getiriyor. Ağaçları dikeceğiz. <laughs> Orada da senin yenen senin gidiyor. Açılan yoldan.
Aliye nereye?
Kara kızım benim.
<laughs> Selim sus diye.
Oradan şöyle yolu göster Nursey'im.
Gösterdim anne.
Komşularımız çevirdi gerdi. Biz de buraya geliyoruz. Şöyle direkt diktiler. Mehmet abim var. Direkleri göster Nursey'im. Telleri göster. Bir yandan çekilecek olan telleri de göster buradan.
Gösteriyorum anne.
Yerdeki tellere nasıl döndüğüne.
Bunlar böyle oldu.
Sana hoş geldin. Sevim.
Hı?
Sevim. Sevim hoş geldin diyor.
Alamadım. Ha.
Ben de mi çekiyorum?
<laughs>
Ben daha çekerim. Daha çekerim ben çekmem.
Buraya da tel çekilecek işte. Ta şu arabanın oraya kadar oraya çıkıyor yol. Bu taraftan da uşağa gidiliyor. Buralara daha tel çekilecek. Buraya çekildi. Şu tellerden burası da amcamgilin evi göstermiştim. Burası bizim yoncamızdı. Burası da bahçemizdi. Şurası bizim durduğumuz ev. Şimdiki. Burası da aldığımız ev. İşte şuraya oraya gideceğiz yani. Allah nasip ederse.
Allah. Bak bunlar da güzelmiş. Gel.
Yetecek mi tel oğlum buna? He?
Yetmiyor.
Nereye kadar çevrili tel?
Köşede bitiyor.
Babam bile çay içti burada.
Köşede. He, o yanlış çekilecek duruyor değil mi daha teller?
Betonla vurma.
Hani azıcık şuraları gergin etmemişsiniz ya.
Neler?
Aha Mehmet abinin arkasını doğru teller.
Oraya ekledik bir.
Bu yanında tutayım be.
Ekle anne, ekle orası.
Vallahi orası çok yumuşak durmuş. Şuna.
Ekli, ekli, ekli.
Eklendi mi?
Bitti tel burada.
Baksana ya ikili ekli ora.
Bu yanında tutayım, bu yanında.
Öbür telle ekledik. Lan ortadan bir demir dikeriz de bari.
Bak bak ben ha şuraya diyorum hani. Ekli de oraya işte gerisi gerilmez mi de?
Buraya bir demir direk dikecek.
Aha şuraya diyorum Mehmet abi ha. Şuraya yumuşak diyor.
Tam işte ekli orası anne.
Bak kızım şuradan gerilmiyor, gerilmiyor. Böyle olsa nereye gidecek? Şöyle olması lazım.
Ya oraya ha bir tane daha ya şey vuracaksın sen oraya direkt vuracaksın.
Bitti tel, ne yapalım?
Ha?
Bitti.
Hı. Söktüğümüz ağaçlara tekrardan ha. Toprağı gömdüydük. Şöyle Mehmet abim tekrar oraya çukur açacak.
Evet.
Ha oraya.
<laughs>
<laughs> Aynen Mehmet abi. Aç derin açın oğlum derin. Koçara dayın diyor. Ne kadar diyor ağaç derin olursa o kadar kök salar diyor. Yukarıdan olursa diyor Mehmet abi kökü dışarı buraya yarın diyor.
Cemile oturacak kıştan sonra yeter mi? Lan biz koca söğüt müdük ki?
Mesela bu püskül.
Ağaç suyu olsa dediğin doğru söylüyorsun.
Ha şu püsküller diyor. Şuraya diyor dışını buraya yarın çıt oldu mu diyor.
He. Baksana bunun derinliğine.
Böyle iyi, böyle iyi.
Ya onlar da öyle değil mi?
Onlar daha derin bu.
Ya.
Açısı bir su dökmeyeceksin Halil bunu.
Üstüne sulayacaksın şimdi hepsini.
Şimdi hepsini getir, ondan sonra üstünden suyu ver.
Şu güzel ağaçları dik, şunu getir. Şunları da en sonunu bu. Bu ne ağacıydı ya?
Şöyle. Ne bileyim.
Ne var?
Geç değil değil mi Mehmet abi bunlar?
He?
Geç.
Lan tam zamanı Nisan.
Aa, tam zamanı.
Mart'ta dikilir derdi deden ya. Abi geçen sene Mehmet abi çiçek açtı daha bu.
Yine açıyor da.
Hani buraya bir ama toprak döktürüyor diyor. Hani döktürmem oğlum.
Ne yapacaksın toprağı anne burada? Olur galiba bu sene dinlendi tala.
Bir anda hadi çıktı çinli olmuş öyle.
Bas.
Sağlam olsun.
Yanına gel, yanmadım bu yan.
Ne bileyim görmedim ben annem.
Acık yılık yüklenme ağaca.
Annem de yok neler ne bileyim ben.
Lan ne diyorsun sen?
Kızım diplerini sinir şey diyorsun.
Ne yedim, ne yedim diye.
Neler?
Tarım var. Ne Kızdım mı da ondan sonra küsüyor bana.
Neler gitti bakalım. Kendini yoruyor.
Otur evinde.
Birine de açık avra mı edeceksin sen?
Gideceğiz galiba. Kapı yaptık buraya.
Ne kapısı?
Ha buradan.
Ne kapısı yaptın oğlum?
Haya bura.
He.
Motor gireceğiz.
Motor motora.
He tamam. Motorun gireceği zaman mı diyorsun? Ben de devam mı? Açıp kapatacak mı diyor.
İkimiz olduğu zaman kaçarsın.
Ya da şimdi her yeri tel dönecek. Su motorunu falan nerede?
Ne yapıyorsun kardeşim?
Anne düşmez.
Buraya lağım gaza tak bu olmaz. Şimdi.
Oğlum abi bu tarafı birine.
Anneanne düşmez.
Burayı da dikersen sık olacak hadi.
Anneanne bu kadar düşmez.
Şuraya atsak sık mı olur?
Nereye?
Şuraya.
Sık var şunu.
Onu çek çık.
Sık olur. Sık.
Olur. Ya bir şey olmaz ya.
Ya. Dede biz ineklere bakmaya gidiyoruz. Sen bizi bıraksana.
Ben göstereceğim inekleri. Hani kapatayım mı? Biraz sonra bir daha çekeriz ya.
Vay benim güzel kızım vay şimdi iyi olmuş.
Erdal iyi olmuş da. Sen azıcık maydanoz tohumu varsa kahveyen dalıverelim. Demin şeyci geldi dedi ya.
Yeşil maydanoz var.
He?
Oğlum.
Selim şuradan gideceğiz gel.
Tohumu değil mi?
Buradan döneceğiz gideceğiz.
Ben de parro bağırınca tohum
Kızım geldin mi sen? Hepsi biri gidecek.
getiriver dedim. Dün durmadı da. Oraya diyorum Mehmet abi Erdal kapıya Erdal diker mi birine?
Kızım. Şinalem. Şinalem. Kız.
Sık olur.
Sık olur, sık olur, olmaz. Mehmet abi. O da güvelir bak.
Geleceğim biraz sonra geleceğim. Aliyoş nasılsın? Aliya. Ali bak bak buraya bak. Kız buraya buraya. <laughs> Nasılsın?
Ya.
Ha?
Ya.
İyi misin? Neden iyi değilsin?
Ne diyor?
<laughs>
Ne oldu kızım? Meme mi diyor?
Ne oldu?
Ne?
Koyun ne diyor değil mi kızım?
Ya tamam.
Komşularımızın tavuklarına bakın arkadaşlar. Her taraf tavuk. Tel çekmese <laughs> vallahi geçer abi.
Ama buradan araba geçer mi kız? <laughs>
Yeter. Arkadaşlar buraya 8 metre ayırmışım. Şimdi biz itiraz ettik. Şimdi 3 metrelik 3-3,5 metre.
Oo 8 metre olsa hani buralara gelecek.
Evet ya.
O buralardan dönecekti.
Yani bu kadar da aşırı olmadı. Tamam oldu da çok yani ileriden olmadı.
İyi yine ya, iyi oldu.
Birazcık iyi yine de ya. Tekrar şu ağaçları söktürdük. Şunları da kurusa evde. Bak çiçek açmaya başladılar da. Ama geri çıkardık, geri diktik. Burada ileride bir Mehmet abi dikiyor bir yerden. Mehmet abinin doğru be.
Tamam M'ye gideceğiz.
Daha Mehmet abi gitmeye çalışıyor. İleride eşimle oğlum ağaç dikiyorlar. Ağaç çekiyorlar. Yani yakınlaştırmayı
Selim tamam.
Bırakalım demedim ben sana.
Bugün biz başlayalım uğraşıyoruz. Ramazan gelmeden şuraları halledelim dedik.
Dur kızım dur.
Orucağızımızın hallolmadı diye. Ben de şura şöyle şuraya kadar naneydi. Şura maydanozlu. Buralar şöyle çok kötü oldu. Çiğnendi.
Yapma Aliye.
Burası soğan sarımsağı da buraları tekrar çıkardık. Ben şöyle çapalayacağım biraz. Sarımsak soğan dikeceğim. Tekrar buraya maydanoz atacağım. Maydanoz iyi oluyor arkadaşlar. Her şey lazım olduğu için. Bahçemde oldum. Maydanozun yaprağını kopardığım çok iyi oluyor. Bir boğaçan oluyor. Yemekleri götürüyorum. Salataları götürüyorum.
Biz bir de kurutuyoruz.
Bir de kurutuyoruz biz yazın. Şöyle tahtaya çekelim mi? Şu ağaçları tekrar diktik. Bunlar biraz ilerideler de. İki adım ilerideydi. İçeri aldık ağaçlarımıza. Burada dut ağacımız vardı. Şu Mehmet abi evden bu tarafta. Dut ağacımızı kestik. Tekrar buraları kellendirdik. Nitekim yol geçti. Özel idareye gitsek uğraşamayacağız kimseyle. Vaktimiz yok uğraşmaya. Sağlık olsun yani arkadaşlar. İşte şöyle ortadan geçti. Hele Allah'a şükür şu ağacımızı çıkarmadık. Ağacımız çok güzel. Bu erik ağacı. Ağaçlar çiçek açmış. Çok da güzel.
Ali ne yapıyorsun kızım?
Şuradan otunu çöpünü çapalayacağım. Ondan sonra tekrar dırmıklayacağım.
Elleme Selim, getireceğim.
Biraz soğan, biraz sarımsak dikeceğim. Biz yani bugün değil iki gündür bahçeyle uğraşıyoruz.
Bak gelmeyeceğim diyor. Hayır.
Dün şu direkleri diktiler. Eşim, oğlum, Mehmet abi beton attılar.
Selim bir bırak.
Direkleri göstermek bir.
Selim hadi dayının yanına git gel. Ne yapıyorsunuz da geldi.
Şunları diktiler dün. Şunların diplerini beton attılar. Bugün de işte sabahtan beri telleri çekiyorlar. Nursayım çay etti. Çay içtiler. Bardaklarımız burada. Şimdi Nursayım yukarı çıkacak biraz. Yine kahvaltı gibi bir şeyler hazırlayacak. Ben de şuraları devam edeceğim. Soğan sarımsak eterken tekrardan göstereyim size. Evet. Arkadaşlarım ben şöyle biraz yerimizi soğan dikeceğimiz yere onardık eşimle. Şuraları çapaladım, otunu atladım. Şöyle tahta çaktırdım. Soğanım da bir kilo herhalde eşim soğan tohumu almış. Biraz da sarımsaklarım vardı. Çiğelerini ayırdım. Şöyle göstereyim. Şu nane yerimi daha düzeltmedim, çapalamadım. Şöyle otlu eski halini görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şuraya, şu bölüme maydanoz yeri ayarladık. Eşim tahtaları çaktı. Şöyle göstereyim. Yarın maydanoz tohumu alıp gelip toprağa atacağız.
Burayı da şöyle tekrar yine tahta çaktık şöyle etrafına. Sarımsak soğan dikeceğiz. Şöyle biraz göstereyim. Ağaçlarımızı diktiler. Dipleri sulanacak. Uf, vallahi yorulduk ha. Tekrar buraya bahçemiz sürülecek. İşte şu teline de çektik. Biraz telimiz yetmedi, yarım kaldı. Buraya diğerine şimdi gelip şöyle etrafını dönecekler işte. Bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Onarmaya çalışıyoruz anlayacağınız. Bu fidanlarımızı, ağaçlarımızı tutmuşlar. Söktük tekrar böyle yer aldık. Şöyle tellerin dibinde dek geliyordu işte. Tellerin dibine doğru. Şu an tel içi. Biz de gösterelim şöyle. Biz de çektik. Şöyle soğanlarımı dikeyim. Nurseyim yukarı abesine ekmek hazırlamaya gitti. Ben bunları dikeceğim şöyle toprağa atıp Nurseyim gelirse dikerken gösteririz. Şimdi tabii ben belimle çekemem. Şöyle soğan tohumlarımı attım. İlerisine de sarımsak dikeceğim. Anlayacağınız biraz sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben dikmeye başladım. Bugün de hava rüzgarlı, gerçekten soğuk hava. Bayağı soğuk. Bunlar eşim epey olduydu soğan tohumlarını alalı. Yol geçecek, yol edecek derken beklerken bayağı da cücüklü yazmış. Şöyle şu an diktim geldim. Şöyle şuraları dikeceğim. Sarımsakları da herhalde şuraya tekrar çapalarım. Buraya dikeceğim. Hemen sulaya sulaya vereceğim. Suladıktan sonra çabuk biter bunlar. Geç kaldı biliyorum, çok geç kaldı da arkadaşlar. Başka dikecek yerim de yok. Buraya dikecektim mecbur. Bayağı bir aydır veren yol şeysinden bekliyoruz. Bugün de telleri hallettiler. Eşimle oğlum Mehmet abi çektiler. Ben galiba bunları diktikten sonra sulayacağım. Çabuk hemen çıkıverir. Bunlar papuçlanır. Ramazan'a yetişmez ya. Zaten Ramazan'da da pek soğan yenmiyor. İnsan dil damağı kuruyor. Şöyle hemen toprağa şöyle sok sok veriyorum. Biraz tohum küçükmüş ya olsun. Olduğu kadar olsun gari. Nurseyim de yukarıda işimizi görüyor. Eşim şimdi buradan işini berengana hallettiler. Telimiz bitti. Koyunu gittik, koyun götürdük. Koyunları biraz güdüp gelecek.
Oğlum da arka tarafta kuzulara bakıyor, geliyor. Herkesin işi belli. Ramazan gelmeden dedik. Buraları onaram dedik. Ramazan'da da insanın Ramazan'a bir gün kaldı. Yarından sonra nasip olursa oruç. Bu yarın kalkacağız Allah nasip ederse.
Yarın kalkacağız. Bugün pazar.
Bugün pazar. Yarın mı atarız bu videomuzu? Yarından sonra mı atarız bilmiyoruz artık. Sırayla atıyoruz. Yetişecek bugün senin video.
Hangisi?
Bugün çektiğimiz selam videosu.
İnşallah. Hiç sanmıyorum ama.
Yetişecek ki. Niye yetişmeyecek diyordum. Yetişmez mi?
Yetişmez herhalde.
Yetişir gı.
Bilmiyorum anne.
Sen bakmadın mı? Yüklenmiyor mu?
Anne yükleniyor. Bilmiyorum, ne bileyim ben yetişir mi yetişmez mi?
Hayır şöyle yarılamamış mı?
Daha var, hayır. Yarım olmamış.
O sen akşam da olur diye daha sevim kadar sevim. Gidelim çocuğun çorbasına.
Selim'in karnı acıkmış da çorba yaptım. Arpa şehriye.
Ne çok. Her şeye pişiriverdin.
O balık gibi yüzenden <laughs> istiyorum dedi. <laughs>
Delimin artık lafları.
İçimizi ısıtan bir çorba yap diyorum. Balık gibi yüzen olsun içinde diyor.
Arkadaşlar. Kızım <laughs> bir akıllı çocuk doğurmuş.
Anne şey var onun.
Maşallah, subhanallah.
Arpa şehriyenin çiçeklisi falan var. Ondan alan bari. Nazlı ablam yapmıştı ya öyle.
Balık gibi yüzen, şeriyet yüzüğü diye değil.
Ondan istiyor işte, tel şehriye istemiyor. Ondan yapacaktım ben. Balık gibi yüzen istiyorum, içimizi ısıtan diyor.
Bugün de kızım benim etrafı derneğin toplanan anne bir dedi camları veren dedi. Şöyle silen dedi. Perdelerini makine yapmış. Ramazan gelmeden diye çocuk. Çocukların aldı dediğim gibi camlar kapılar açıyor ya. Biraz ceyran yapıyor. Nursevim diyor kadınları bakıyor. Biraz hava soğuk. Azıcık aşağıladı. Hemen gezdirdi aldı gitti. Kızım da bugün perdeleri veren açıyormuş makineye. Anne dedi cam kapı açacaksın dedi. Şimdi çocuklar sokuluversin dedi. Çocuklara bakmaktan çocuk iş göremiyor sağ olsun. Durmuyor çocuklar. Arada bakıveriyoruz da. İşlerini görüyor. Akşamüstü de iş alıp gider. Bugün ne yapacağız Nursevim biz ya? Ne pişireceğiz bugün biz için?
Makarna yapalım.
He, makarna yemeyeceğim ben.
Niye?
Ah, Allah gün etmesin makarnayı ben yemekten saymam. Şey yapalım.
Bak gari.
Biraz nohut yemeğimiz var. Cingen böreği yapak. Ağabeyine işte kahvaltı gibi şeyler koyuverirse ağabeyin beğenmiyor ya.
Abim ne yiyor ki zaten?
Beğendiğini yesin.
<gasps> Yumurta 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 yumurtlayacak.
<laughs>
<laughs>
Duymasın bari.
<laughs> Öyle her gün yumurta çakıveren, bir yumurta çakıveren.
Hani kız dün yemedi ya yumurta.
Dün neredeydi anne? Dün arkadaşlarıylaydı.
He, dün kokoreç yemişler sahi. Dün birini koyun kesiverdilerdi de. Onun kokorecini temizletmiş kasaba. Onu sardırdı, yediler. Evde değildi, arkadaşlarla yedi daha doğrusu. Her gün yumurta mı yiyor kız sen yumurta yiyor diyorsun.
Ben gidiyorum galiba.
Çekmeyeceğim sen video biraz.
Yeter galiba. Karnım acıktı benim, çorba yiyeceğim.
İyi bakalım. Bitirince de biraz daha gel de.
Canım makarna ile yeşil fasulye istedi.
Şimdi de makarnam bir şey seviyorum.
<laughs> Önceden ortaokulda veriyorlardı, her gün güzel güzel yiyorduk.
Akşam yapalım böyle. Şimdi de gerekli de.
Hadi bay bay.
Evet. Arkadaşlarım sarımsağımı diktim. Şöyle göstereyim. Şuraları çapaladım. İnce yerden biraz toprak getirdim. Burası sarımsak. Şöyle göstereyim. Bu tarafı beyazla olanla sarımsak. Toprağı düzelttik, düzelttik. Çapaladık. Biraz toprak attık. Burası sarımsak. Bu yanında soğan. Şu görünen tahtaya kadar şöyle şuraya kadar soğan. Bunun kellesi yetişmez arkadaşlar şimdiden sonra. Kelle çevirmez ama yeşil soğan çok iyi oluyor. Gerçekten çok iyi oluyor bahçede oldu mu. Sarımsak olsun, yeşil soğan olsun. Çok güzel oluyor. Şurayı da maydanoz yeri çeviriverdi. Şimdi şöyle tahtayın etrafına. Bugün uşağa gitti. Tohumunu alıp gelip tohumunu atacağız. Şimdi ben bunlara hortuma, su hortumunu takıp gelip şöyle sulayacağım. Biraz rokayla maydanoz tohumu alıp gelecek. Onları atacağım. Rokalarım falan çok güzeldi ama gazlık galiba. Şu karşıda nane. Oralara biraz otun çöpünü atladım. Burada böyle arkadaşlar çok otluydu. Şöyle göstereyim. Ben çapaladım. İyilerini hayvanlarımızı verdik. Kötülerini de attık. Şöyle göstereyim. Biraz şöyle topladık. Şurası şöyle toplanacak. Şuraları ben biraz topladım. Kırıklarını atacağım. Şimdi hortumu takıp gelip diktiğim soğanlarımı, sarımsaklarımı atacağım. Sulayacağım diyeceğim arkadaşlar. Sulayacağım.
Evet, maydanozumu da saçtım arkadaşlar. Şöyle tırmıkladım. Şu fazla gelen topaçları alacağız şuradan. Çünkü hoş olmuyor. Maydanoz çok geç çıkar arkadaşlar. Tam 40 günde çıkar, yeşermeye başlar. Ben bunu sulayacağım. Güzel. <laughs> Suyumuzu da açtık burada. Hortumumuz yağmurlama yapıyor. <laughs> Hortumumuz kırık, kopuk hortum. Takmış Halil'in icadı. <laughs> Arkadaşlar sula yani. Sen mama veriyorsun diye sen gel.
Sistem yap.
Ondan sonra arkadaşlar ben buna iyice böyle maydanoz attıktan sonra çinleyeceğim. Çünkü sertli çıkar maydanoz. Sert yeri çıkar. Ondan sonra sulayacağım. Üstünü poşetine.
Sen bunu tut tabi. Ben bandı getireyim. Akıyor.
<laughs> Kopuk hortumu da akmış, yetişmiyor diye Halil. Bu da her tarafı. Oğlum diktim soğanları çıkarttırıyorsun ne? İyice. Ama vallahi gerçekten ben çok yorulduk. Hepimiz de. <laughs> Eşim bağırıyor galiba, bırak biraz yarın yap diye. Sabah her işi bugün mü bitireceğiz? 3 gündür ya uğraşıyoruz. Bugün bitiremezsek yarın inşallah bitiririz. Hangi kopuk hortumu çıkar oğlum da? Bant yok mu da? Hortumumuz var da yetişmiyor hortum. Arkadaşlar yetişmiyor. İyice sık. Ha, hayanki iyi oldu. Diktiğimiz ağaçları sulayacağız oradan. Vallahi samsakları, soğanları çıkarttı oğlum lan. Şuraları sulayacağız. Şuraya da roka edeceğim. Çapaladım. Aha, eşim roka tohumlarını almış gelmiş. Az içinde olsun gale. 2 paket maydanoz almış, 2 paket roka almış. Biraz da şurada domates şeylerim var, tohumlarım. Onları üçün. Ne diyor oğlum baban? He. Bundan sonra kapatma kapatma, ben sulayı koyayım. Şurada da cücükleyen soğanlarım vardı. Onları diktim. Pata soğan. Onlar daha çabuk büyür.
Şuraya biraz roka attım. Biraz dereotu. Çuvalda ter attım. Şimdi şuraları suluyorum arkadaşlar. Tertemiz. Onu aldık, düzelttik Halil'le. Ondan sonra sulayacağız gari. Nursevim de çay koymaya gitti. Çayımızı içeceğiz. <laughs> Biraz daha işimiz var. Halil çadır getirdi, bunu düreceğiz. Avludaydı çadırımız. Dürüp bağlayıp yukarı kaldıracağız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bugün biz aşağıda çekim yaptık. Tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Cümleten hayırlı günler. Komşularımızın tavuğunu tutabilecek.
Organik.
Açık yaptım işte.
Ha, biri daha burada var.
<laughs> Bir tavuğumuz arkada. Halil getirmiş bu tavuklara. Üç tane mi oldu? Beş tane mi?
Beş tane.
Biri yumurtlamaya başladı yenice. Pek güzel bir yumurtlamış, sapsarı. Ama vere yumurtaya mı alıp alıp geliyor Halil. Yumurtlasınlar diye, organik yiyeceğim diye. Evet, bugünkü videomuz böyle. Şuraları şöyle sulayacağız. Çabuk çabuk sulayıversek arkadaşlar inşallah çabuk gelişir. Çabuk yeşerir. Ha böyle Halil de fidanları kova kova döktü geldi yerlere. Buraları biz tahta gelmeyince gazı tavuktan alamayız Halil. Şöyle şu köşeleri tahta koymamız lazım. Eni tahta da yok, kalmadı herhalde. Oraya çekeyim, oraya çekeyim hepsini. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Cümleten hayırlı günler.